Arkadaşlar bayramda yapılacak en güzel şeylerden biri mekiktir. Şimdi kardeşlerimle birlikte mekik çekeceğiz. Ee, ona kadar veya ne kadar olursa en çok yapan kazanacak. İlk bırakan kaybedecek. Ee, mekik çekmeye başlayalım hadi. Ne, yarım mekik yapacak. Ellerimiz dizlerimize kadar böyle gelecek. Sonra tekrar gideceğiz. Hazır. Başla. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç.
Ben bırakıyorum.